Yine televizyondan devam edelim. Şu an size izleteceğim hepimizin bildiği o meşhur, yani Türkiye'nin yetiştirdiği en iyi kamera şakacı.
Ben tahmin ediyorum galiba ya.
Ve geliyor.
Neydi?
Gönder gelsin.
Karadeniz.
Gönder.
Mustafa Karadeniz'in Latif Doğan'a yaptığı şaka.
Ha, Mustafa Karadeniz.
Evet.
Bu video acaba gerçek mi ya?
Abi işte
Yani şey mi yani?
şöyle söyleyeyim ben sana, bu video nasıl çıktı? Zaten bu videoyu izleriz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu video gerçekten çok iddialı çıktı.
Ben bu videoyu hatırlıyorum.
Ne yapıyorlar biliyor musun? Olay şu. Latif Doğan işte bir yere gidiyor galiba görüşme için. Görüşmeden şeyin de haberi var. Menajerinin de haberi var bu olayların olacağından. Bir tek Latif Doğan'ın haberi yok olayların olacağından. Daha sonra işte bunlar böyle otururlarken falan filan tak içeriye bu silahlı adamlar giriyorlar. Ondan sonra şaka başlıyor zaten. Efsane bir şaka yalnız. Harbi olacak iş değil yani. Başına silah dayamışlar. Latif Doğan ses versene biraz inceden duyalım. Bir de bağırıyor falan.
Yalnız köpek möpek de var ha.
Abi birazdan helikoptere bindirecekler adamı.
Bayağı prodüksiyon var yani.
Bak şimdi izle.
Ben videoyu hatırlıyorum. Latif abi bu arada benim komşum, biliyor musun?
Abi o zaman sorsak ya bu şaka gerçek mi diye. Bu şakayı çünkü çok kişi merak ediyor.
Soralım.
Yani bu gerçek midir ya da çok iyi bir prodüksiyon var bunda çünkü.
E tabi baksana yani.
Menajerini vuruyorlar ilk başta. Öyle başlıyor olay, video. Menajerinin haberi var tabii olaydan ya da işte neyse. Tırsıyor adam. Normal.
Sakın sesini çıkartma. Tamam. Sakın sesini çıkartma.
Bak döndürdüler bir tur.
Aa.
Havada bir tur döndüler. Ya aşağı inecekler şimdi. Bir metre falan.
Evet, sonra hatırlıyorum ben bunu.
2000 metre.
Bak, bak, bana bak. Şu an Boğaz Köprüsü'nün üstündeyiz, tamam mı? Boğaz Köprüsü'nün üstündeyiz. Bak şunu tut. Atlarken bunu çektiğin an, tamam mı? Atlarken bunu çektiğin an paraşüt açılacak, tamam mı? Yazık adama ya. Kusura bakma Latif abi. Kusura bakma. Atla! Atla! Atla Latif abi!
Atlasın atlasın.
Atla diyorum sana!
<laughs> Tamam çok iyi. Yere bastığı an çok iyi.
Atla! Atla! Atla!
İttirecek şimdi.
Atla! Atla!
Bundan sonra kovalıyor zaten adamı. Bu adam da dayak yedi daha önce de biliyorsun değil mi? Şaka yaptığından böyle Samsun'da bir adam Mercedes'ini boyarken falan dayak yiyen bir adam.
Biliyorum biliyorum.
İyi, Latif abi de dövmemiş. Bir arasana abi soralım. Mikrofonuna yaklaştır yalnız. Hoparlörü al.
Evet, bir arayıp soralım o zaman Mete, ne diyorsun?
Latif arıyoruz. Latif Bey. İnşallah müsaittir tabii. Genelde çekimde vesaire de oluyor.
Efendim.
Merhaba Latif abi, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın Talat'ım? İyisin inşallah.
İyiyiz abi. Eleştiriyor YouTube kanalımızla ilgili televizyon programlarında bir takım programları eleştiriyorduk. Küstüm Show'dan açıldı konu açıkçası.
Evet.
Daha sonrasında da sana yapılan bir kamera şakası var. Mustafa Karadeniz yapmış abi.
Hı hı.
Oradaki tepkiler gerçekçi duruyordu ama bu gerçek miydi abi yoksa tamamen bir şov amaçlı mıydı?
Şov amaçlı, yani zaten adı üstünde şakadır, anlaşmalı. Ama çok iyi rol oynamışım ama. Çok başarılı.
Abi, abi bu, eğer bu senin <laughs> rolse bu ya 10 numara ya.
Yani o zamanlarda benim hata ettiğim bir şey vardı. Herkesten yok dedim işte. Yani yapmış falan hani böyle sakladık ama filmciler, yönetmenler bizi aradığında işte bu rol mü gerçek mi? Rol değil işte. Yani şey, gerçek dedim. Halbuki rol yaptım desem bir sürü film teklifi almışım. Orayı kaçırdık. <laughs>
Abi ya <laughs> var ya o 10 numara oynamışsın ya, 10 numara ya.
Çok... Aynen, biz gerçek sandık.
Ben gerçek çünkü yani vücudun hareketlerine baktığımda yani yok ya diyorum, bu diyorum gerçek diyorum yani, titremeler vesaireler falan böyle eyvah dedim ben. Dedim işte o esnada da ya dedik bir arasak mı acaba dedik.
Vallahi zaten yani programın adı zaten nedir? Şaka programı zaten. Yani danışıklı dövüştü. Daha doğrusu ilk gittiğimde haberim yoktu. Sonra anlayınca dediler ki abi senden başkasından yapamayız. Ne yap et işte o kadar işte şey helikopter kiraladık, burayı kiraladık, buraları yaptık. O zaman işi siz bana bırakın.
Ama baya baya bir prodüksiyon var abi orada.
Bir tabii. O zaman dedim işi bana bırakın, tamam mı? Ya işini bana bıraktılar. Demek ki ben de o gün modumdaydım. Çok iyi oynamışım. Çok da iyi tuttu o.
Çok iyi ya, tebrik ediyoruz.
6 yıldan beri hala daha gündemde.
Evet abi, yani şu anda bile biz 2020 senesinde biz bu yayını yapıyoruz ve şu anda bunu konuşuyoruz yani. Ve abi 10 numara oynamışsın abi.
Aynen.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi çalışmalar olsun.
Saygılar diliyorum.
Çok selamlar ülke.
Saygı benden tarafı sağ ol.
Görüşmek üzere abi.
Sağ ol, görüşürüz.
Mythbuster busted. <laughs> Şaka gerçek değilmiş.
Gerçek değilmiş ama evet ve Latif abi oynamış abi.
Birinci ağızdan öğrendik.
Yani o ben
Oynamış. Bak o surat ifadesini gördün mü orada? Beni diyor atmayın diyor, ben yüzme bilmem.
evet abi ağız titriyor falan böyle ya.
Ben dedim ki kesin gerçek. Demek ki kurguymuş. Buradan ne anlıyoruz?
Kurguymuş.
Demek ki bu gördüğümüz çoğu şey kurmaca. Bunu söylemenin oynamış.
Oynamış adam.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak koy şu an Türkiye'deki aksiyon dizilerine kralını oynar. Esir alınan adam kralını oynar yani.
Evet. Bence de Latif abiye böyle bir şey yapmaları lazım.
Çok iyi ya. Harbiden çok iyi.
Ya bu arada Latif abi türkü söylüyor ama mutfakta da çok iyi biliyor musun?
<laughs> Allah Allah.
Aa.
Latif Doğan'la Anadolu lezzetleri.
Geçenlerde kara kavurma diye bir şey <laughs> kara kavurma diye bir şey yaptı.
Laz Baba bıçakları.
Abi yedim ya. Bir de reklam gibi olacak ama onun Vakkas Tantuni diye bir yeri var.
Beylikdüzü'nde.
Beylikdüzü'nde.
Oğlunun adı Vakkas galiba.
Vakkas evet. Bazen de Latif abi orada gidiyor, yiyor.
Tanışmıştım.
Son zamanlarda Hekimoğlu diye kanal, gene kanal.
Tantuni. Evet.
Tantuni. Abi ben Antalya'ya gittiğimde oteldeyim. Televizyonda izliyorum, tamam mı? Hekimoğlu var. Tantuni dedi.
Evet.
Ulan Antalya'yı bilmiyorum ki. Hani İstanbul'da olsam tamam. İstanbul'da hani internetten search ettim abi.
Hı. Aynen. Canın çekti yani.
Tantuni, tantuni. Bulamadım tantuni. En son abi köfte yedim.
Ne yapacaktın? Oradan direkt Mersin'e çakacaktın Antalya'dan.
<laughs> Çok uzaktı.
Mersin yeri biliyorsun. Tabii uzak canım yani, şaka değil.
Ama Antalya'da sabahleyin toplantı vardı. O yüzden hani mecbur kaldım.
Tabii tabii canım yani ama değişik.
Tantuni.
Ne dedik ilk başta? Türkiye'nin en iyi şaka. Harbiden baktığın zaman şunu bilmeyen, şu videoyu izlemeyen birçok insan için muhtemelen gene öyle olacak. Çok iyi bir şaka. Ama busted. Demek ki kurguymuş olay.
Evet.
Çok iyi ya. İyi oynamışlar. Hepsi iyi oynamış bak. Şakacısından şaka yapılanına, işte polisinden helikopter pilotuna. Hani helikopter pilotunu görmedik de.
Ya ben baya baya kaptırdım kendimi, izledim böyle ya.
Yo, ben de gerçek zannediyordum. Bu şakayı ben çok arkadaşıma anlattım. Çok açık izlettim.
Ama yalnız ben Latif abi yani 10 14 senedir falan hani tanıyorum.
Meğer hayatımız yalanmış.
Ve hiçbir zaman da aklıma gelmedi bunu sormak. Gerçek miydi, değil miydi diye.
Ben şu an öyle bir fırsatı duyduğum gibi dedim ki bir soralım.
Rolmüş.
Ama ben şeyi bekliyordum cidden. Yok canım hani söylemez diye düşünüyordum yani.
Aslında bunu yapabilirdik ya böyle bazı.
Zaten hani şaka gerçek de olmasa söylemez diye düşünüyordum. En azından söyledi, güzel oldu.
Ne? Güzelmiş.
Şaka ile ilgili şunu söylüyorum. Şaka hala güzel bir şaka ama gerçekten şakaymış ya.
İzlenebilirliği var ama ya. Geçelim.
Latif abiye de teşekkür ediyoruz bu şakayı bize anlattığı için ve yani hani bunun bize doğru söylediği için en azından teşekkür ediyoruz.
Evet.
Güzel şaka.
Teşekkürler Latif Bey. Abi.
Evet, bu kadar.
Yani neymiş, televizyon dünyası tamamen yalanmış.
Her gördüğüne inanmayacakmışsın yani. Gül geç öyle abi.
Şimdi biz de o zaman yalan söyleyeceğiz mi?
Niye?
Televizyon programı.
İyi de biz bak gerçekleri çıkar. Mythbusters'ın yerini almaya çalışsak ne yapsak? Yani Mythbusters'ın öyle bir göz mü koyalım yerlerine, ne yapalım bilmiyorum.
Aslında yapılabilir ya. Ya var aslında kafada bir sürü proje var ama hep böyle bir yerde kalıyoruz yani.
Yani şunu söyleyeyim. Böyle başına daha önce bu tarz kurgu olaylar gelmiş de bunu hiçbir yerde açıklayamamış ünlüleri bekliyoruz. Bize gelsinler, biz patlatalım abi. <laughs> Evet, bu kadar.
Evet.
Skip geçiyoruz.